Başlanan anlat.
He, şeftalilerimiz hiçbir tane olmadı.
Tamam.
Karşı çıksak ne olacak? Adatepe'ye bizim insanlarımız Adatepe'li, ben kendim Adatepe'liyim. Kahvede birlik oldu. Geldi kadınlar kahveyi bastı. Bir sene durdu, iki sene durdu. Üçüncü senede gene yaptılar. Kimseye biz bir şey yapamadık ki kimse. Kimse de karşı gelemedi yani.
Ama ürünleriniz olmuyor şu an.
Olmadı, hayatta olmuyor. Ben kendim işte bak yerim var. Ispanak dikiyorum. Üç kere diktim. Bir kilo ıspanak tohumu iki yüz lira.
Tabii.
iki yüz, dört yüz, altı yüz lira iki haftadır ıspanak çıkarıyor.
Üç kere diktin.
Üç kere diktim ve üçüncüye ancak tohum çıkmıyor.
Çıkmıyor mu? Ha. Çünkü asit yağışları yağıyor.
İşte ya zaten yağmur yağınca abla önceden su tertemiz akıyordu.
Şimdi asit.
Şimdi sapsarı, simsiyah. Bir şey yağıyor.
Termikten sonra diyorsun değil mi? O İçtaş.
Evet, termikten sonra İstaş, bir de şu elektrik binaları oldu ya, onlardan sonra oldu işte. Bilmiyoruz ki ne oldu.
Şu Şahinli altın madeninin
Onlar da
Onun ne fay, onun faydası var, ona hiçbir fikrim yok.
o da yeraltı sularını kirletiyor.
E, çaydanlıklarımızın dibi yeraltı suyu ne olacak?
Şey,
He. elli lira ıspanak.